Şeker fabrikaları özelleştirilirken şöyle bir dedikodu oldu. Dendi ki ya bu işte bir sözleşme olarak imzalanıyor, bir sözleşme çerçevesinde. Bu sözleşmeye göre 5 yıl kesin işletilecek, çalıştırılacak. 5 yıl sonra bu fabrikalar kapanır. İşte arazilere başka şeyler yapılır veya arazilere satılır gibi böyle. Siz nasıl bakıyorsunuz olaya? Şu ana kadar 3 yılı geçirdiniz.
Evet, doğru.
Yeni yatırımlar var mı? Yani siz kalıcı mısınız bu şehirde?
Doğru. Çok sağ olun sorduğunuz için. Şimdi şeker fabrikası, özelleşen fabrikalar. Ben aynı zamanda bir de şöyle bir görevim var. Kırşehir Şeker Fabrikası'nın genel müdürlüğünü yapıyorum ama bütün şeker fabrikalarının bir derneği var. Pancar Şekeri Üreticiler Derneği. Kısa adı da Panşek. Oranın başkanlığını da yürütüyorum. Yani bütün şeker fabrikalarının politikasını oluştururken oranın da başkanlığını yapıyorum.
Bu konuları en iyi bilen insansınız.
Doğru. İşte elimizden geldiği kadarıyla. Şimdi şeker fabrikası alan kişiler baktılar ki şeker fabrikası almamışlar, bir hurdalık almışlar. Yani bunu burada seyircilerimizi boğmak istemiyorum da mesela randıman diyor. Bir pancarın içerisindeki şeker, o şekerin içerisindeki yabancı maddeler ve çuvala giren şeker. Hesap öyle yapılır. Bizden önceki dönemde bu pancarın içerisinde şekerinin alınma oranı belli. İşte 82 diyelim. Bizim zamanımızda 90 küsür. Yani aslında şeker teknoloji iyi olmadığı için, çok hantal bir yapı olduğu için şekeri biz melasla dışarıya atıyorduk veya küspeyle atıyorduk.
Özür dilerim. Bu hantal yapı veya eski teknoloji bizim şeker fabrikası için geçerli mi?
Tabii 20 yıl olmuş. Teknoloji çok değişti ya.
Halbuki en yeni teknoloji deniliyordu.
Doğru ama teknoloji çok değişti. Biz geldik ne yaptık? Hemen hızlıca o yıl itibariyle siparişler vermeye başladık. İşte santrifüjleri değiştirdik, efendim kazanları değiştirdik, öbür taraftan tepirleri değiştirdik. Yani toplamda şu ana kadar 90 milyon lira özelleşmenin dışında nakit parayla yarısını yurt dışına, yarısını da yurt dışına yapmak suretiyle yatırım yaptık. Bu yine de bir şeker fabrikasını sizin söylediğiniz gibi en yenilerden, yani 20-22 yıllık fabrika olması münasebetiyle mesela Afyon 200 milyon lira yatırım yaptı. Mesela Çorum yine bizden daha fazla yaptı.
Siz bu şeker fabrikasını 300 milyona almıştınız.
Doğru.
Yani 330.
330.
Neredeyse üçte bir, %30 gibi tekrar bir yatırımla aldığınız rakamın %30'u kadar bir yatırımla tekrar
Gelecek sene de en az bu kadar yapacağım.
Oo.
Yani gelecek sene de bu kadar yatırım yapacağız. Çünkü artık teknoloji yarışı başladı. Yani pancarın içerisindeki şekerin tamamını nasıl alırız onun yoluna bakıyoruz. Onu yürütüyoruz.
Daha önce pancarın içerisindeki şekerin tamamı alınamıyor muydu?
Tabii ki anlamıyordu. Yani teknoloji çok eskiydi. O Türkiye şeker fabrikalarının makine fabrikalarında yapılan teknolojiydi. Şimdi Türk Şeker de, yani Türkiye Şeker Fabrikaları da bazı teknolojik cihazları yurt dışından almayla ilgili onlar da alıyorlar. Mesela santrifüjleri kendileri üretemiyor, dışarıdan alıyorlar. Veya ona benzer dünya kadar ekipmanı dışarıdan alıyorlar. Özelleştirme şöyle, 5 yıl içerisinde dediniz ya, dikkat ederseniz devlet şöyle bir şey yaptı, güzel de bir şey yaptı. Fabrikaların arsalarını bu özelleştirmenin dışında tuttu. Dedi ki kardeşim siz burayı eğer arsa için alıyorsanız bu arsalar bunun dışında o ayrıyeten satılacak. Yalnızca fabrikanın olduğu yeri siz alacaksınız dedi. Bizden örnek vererek yaparsak sen şeker fabrikasında biliyorsun o ambarların tam kenarında caminin yeri var işte, misafirhane ve cami.
Evet.
Biz burayı satın alırken o misafirhane ve camiden lojmanların olan bölümü ormanı satışın dışında olduğu için satın alamadıydık. Daha sonra ihaleye çıktı. Yine bir büyük bedel vererek bu satışın dışında orayı tekrar ihaleye girip satın aldık. Şimdi 5 yıla gelince bir şeker fabrikaları daha önce de olduğu gibi genelde işte illere zarar vermesin, hava kirliliği yapmasın, trafik kirliliği yapmasın diye şehirlerin dışına koymuşlar. İşte bizimki de 20 kilometre dışarıda.